Gezginden lise tavsiyeleri 3. Bu izlencem daha çok hatunlar özel olacak ama tabii ki de bu demek olmuyor ki hacı emmilerimiz izleyemez. Tabii ki de onlar da izleyebilirler.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Daha önceki lise tavsiyeleri izlencelerime erişmek için şuraya tıklayabilirsiniz. Ayrıca kanalımda sürdürümcü yani abone olabilirsiniz ve şu aşağılardaki şöyle bir beğen tuşu var, ona basmayı da unutmayalım. Ve şimdi başlıyoruz. Öncelikle kızlara ilk tavsiyem giyinmeleriyle alakalı. Nasıl giyinirseniz giyinin, nasıl olursanız olun, öncelikle bunu kendiniz için yapın ve içinize sinen şeyleri yapın. Yani içinize sinen şeyleri giyin. Giydiğiniz şeylerin renk uyumu bence çok önemlidir ve tabii ki de temizliği. Giydiğiniz şeylerin böyle çok fazla sırıtmaması, çok fazla haddinden fazla böyle dikkat çekmemesi benim size başka bir tavsiyem. Çünkü hani bazen öyle bir giyinirsiniz ki etrafınızdaki herkesin bilinçli veya bilinçsiz herkesin dikkatini çekersiniz. Bu dikkat çekme olayı erkek kız fark etmiyor. Ergenlikte ortaya çıkan bir durum. İleriki zamanlarda hani böyle dikkat çekeyim de öyle giyineyim düşünceleriniz aklınıza geldikçe bunu çok saçma buluyorsunuz. Lan ben nasıl bir şeymişim ya diyorsunuz. Ne yapmışım, ne yapmışım, neler yapmışım böyle diyorsunuz kendinize. Ha tabii ki de şöyle birisi size baktığında da içinde böyle güzel hisler oluşturuyorsanız bunda herhangi bir kusur, herhangi bir sıkıntı yok. Gayet de iyi bir şeydir bu. Okulda fazla iyi giyinmeyi ben pek tavsiye etmiyorum. Normal iyi gayet iyidir. Yoksa erkeklerin gözünde bizzat şöyle bir izlenim bırakabilirsiniz. İyi giyinmişsin, güzel giyinmişsin de be Hatice. Okuldayız, pavyonda değilik ki kız. Emme gene de güzel cıpırsın he. Ve bir diğer konu koku. Benim hayatımın her anını çok önemsediğim, kötüsüne asla tahmin edemediğim bir şeydir koku. Size tavsiyem başka arkadaşlarınız gibi hani bir parfümü aldığınız zaman bırakın ayı daha haftası dolmadan bitirenlerden olmayın. Çünkü eğer böyle olursanız mis gibi parfüm değil leş gibi parfüm kokmuş olursunuz. Hatice ile okul arasındaki mesafe benimle Hatice arasındaki mesafenin 1,5 katıdır. Benim Hatice'ye, Hatice okula yetişmeden yetişmem gerekiyorsa benim hızım Hatice'nin hızının kaç katı olmalıdır? Üf üf, bir dakika. Parfüm kokusu mu bu? Hatice, Hatice vazgeçtim Hatice. Hızımı düşürdüm ben Hatice. Gelmiyorum Hatice. Sen git Hatice. Esans alkol dengesi 600 olmuş parfümlerden her hafta almak yerine bir defaya mahsus şöyle kaliteli bir parfüm alıp günde 2-3 fıs sıkıp bunu aylarca kullanabilirsiniz. Ha tabii böyle fiyatı çok uçuk parfümlerden almanızı tavsiye etmiyorum çünkü siz sonuçta bir öğrencisiniz ve babanızın cebine yazık. Ve geldik bakım mevzusuna. Yalnız şunu unutmayalım. Oje sürmek ya da ne bileyim böyle ruj sürmek, bunlar bakıma girmez, bunlar süse girer. Bazı insanlar bakımla süsü birbirine karıştırmaktalar fakat ikisi aynı şey değildir. Okula süslenerek gitmenizi pek tavsiye etmiyorum çünkü sonuçta orası bir okul, sonuçta orası bir düğün salonu değil. Çünkü düğün salonu olmadığı için orası bir okul.
Ama tabii ki de bakımlı olabilirsiniz. Çünkü bakımlı olmak en başta insanın kendisine saygısının bir göstergesidir. Hele ki o dişler bembeyazsa var ya, oy babam dağlar oy, yanam dağlar oy. Sonuca varacak olursak bu izlencede daha çok somut halinizden bahsettik. Ve şunu asla unutmayın. Nasıl giyinirseniz giyinin, öncelikle kendi içinize sinsin. Öncelikle kendiniz için giyinin. Başka insanları daha sonra düşünün. Emin olun ki bu sizi paranoya olmaktan da kurtaracaktır. Çünkü bilirim ki içinin rahat olmasının verdiği rahatlık bambaşka bir rahatlıktır. Size verebileceğim en büyük tavsiye doğal görüntünüzü asla bozmayın. Kızlara tavsiyelerin ikincisi de gelecek. Bunda daha çok böyle soyut konulara değineceğiz. Kendinize çok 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 iyi bakmanız dileğiyle esen kalın.